Ravza kızım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kısıtlamanın ikinci günü. iki bin yirmi birin ikinci günü. Yaklaşık kısıtlama başlayalı otuz altı saat oldu. Evde otur otur canımız sıkıldı. Çöp atma bahanesiyle dışarı çıktık. Ne yapıyoruz şimdi? Yolun kenarında arabaları sayıyoruz. Kaç tane geçti? Şu ana kadar dört tane geçti. Yukarıdan gelenleri de sayıyoruz mu? Ha, bu tırı da sayalım. beş oldu. Ha, bu tırın arkası yokmuş. Hava çok güzel. Süper bir hava var. Köprü var. Burada geçen hafta intihar girişimi vardı. Sonra polisler geldi. İtfaiye aracı geldi. İki tane tır çevirdiler burada. Tırları köprünün altına yaklaştı. Adam da atlamaktan vazgeçti. Başarılı bir operasyonla kurtuldu. Burası New York, Amerika. Altıncı araba geçti. Çok az araba geçiyor ya. Sayabilecek olduğum kadar varlar. Yedinci araba geçiyor. Hem bu büyük bir başarı. Hem aşağıdan hem yukarıdan gelen araçları sayabiliyorsun. Sekiz oldu. Dokuzuncu araba geliyor. Burada bir tane sarı civciv var. Civciv. Gel buraya kız. Gel. Polis geliyor, gel. Şöyle ayağa kalkayım. Dokuzuncu araç geçiyor. Kamyon, tır. Doblo. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, ambulans, on altı, on yedi, on sekiz turkuaz taksi geçiyor karşıdan. üç yollu şeridi de sayıyoruz. on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. Bin tane araç olunca bininci aracı da durduracağım. Al sana diyeceğim on lira para. Niye? Bunu yapıyorum ben de bilmiyorum ama herhalde de yapmam, saçmalıyorum şu anda. on dokuz, yirmi bir. Eymen, arabaları sayalım gel oğlum. Sen hem zaten ilkokulda okumuyor musun şu anda?
İlkokul kaça gidiyorsun sen? He?
Bir.
Bire mi? Bak bakayım bana, bir misin? Dört aydır okuyorsun, birinci sınıfta mısın hala?
Bir C, bir C.
Geçen yılda okudun sen.
Bir C.
Bir C'desin. Tamam. Şu kaçta şu gelen tombalak?
Sekiz.
Bu sekizde. Bunu, bunun ağzına ne oldu acaba? Kara gözlüm.
Sekiz, dokuz,
Sarışınım. He.
on, on bir, on iki,
Otur. He, arabayı kaçırdık değil mi? yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı oldu. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
otuz,
otuz,
bir,
otuz bir, otuz üçte bırakalım he.
bir.
Bu da sıkıcı bir iş oldu ya.
Ben elliye kadar bırakmıyorum.
elliye kadar sayalım mı?
Ha. elliye kadar istiyorum.
elliye kadar mı sayalım tam? Tam elli mi olsun? Son kararımızı. Güneş, güneş güzel ama değil mi?
Üç,
Şöyle biraz otuz dört,
beş, otuz altı,
otuz altı,
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz,
aşağıdan da geliyor.
kırk bir. Oralardan
Evet, kırk bir mi oldu?
bir, üç, dört, beş, kırk altı,
Şimdi çok geçiyorlar. Kaç oldu? elli oldu mu? kırk yedide miyiz?
kırk yedi.
kırk yedideyiz. kırk dokuz, elli. elli de Volkswagen geçti be.
elliye geldi.
elli yeter be. elli ise bu işin sonu belli demektir. Kapatıyorum. Bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Bye.